Ben eve girdiğimde girişte doğalgaz borusunda asılı vaziyette ceset orada duruyor. Nefes borusu gitti mi bitti adam. Öldü. Bir itfaiyeci hanımını çocuklarını öldürmüştü, evi yakmıştı. Onlar yatak odasında yatıyordu. Bakın hiç unutmayın şunu ki ölmüşler uyuyormuş. Kimse yatak odasında olmaz. Bunu unutmayın. Hocanın en son biri dedi ki kalbe bıçak girse dahi dedi bir 10 saniyelik kalp atışına devam eder dedi. Ensest ilişkiler, aile içi ilişkilerdeki öldürmeler onun cezasını kimse yatmamak için parçalıyorlar, gömüyorlar, denize atıyorlar. Sonra ne oluyor? Yok, bitti.
Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün konumuz cinayet yöntemleri. Kaç tür cinayet yöntemi var sizin rastladığınız ve aslında en sık rastlanan cinayet yöntemleri de olabilir?
Şimdi cinayet yöntemleri dediğimiz zaman biz bunları şöyle sıralıyoruz. Yani yöntem derken neyle işlendiği anlamında. Bütün cinayetler aşağı yukarı hepsi aynıdır. İşte bıçakla öldürme, silahla öldürme, boğarak öldürme, darp ederek öldürme, zehirleyerek öldürme, yüksekten atma şekliyle öldürme olarak bu şekilde sıralıyoruz. Zaten bütün cinayetler hemen hemen bu yöntemlerle işleniyor. Bunun haricinde sıra dışı cinayetler var mıdır dediğiniz zaman şu ana kadar böyle bir yöntem görmedik ama teknik, teknoloji ilerlediği zaman daha farklı yöntemler olursa onu da bilemiyoruz yani.
Mesela teknoloji ilerledikten sonra derken?
Türkiye'de bundan 30 yıl, 40 yıl önce suçlar farklıydı. Suç işleyen insanlar da farklı yöntemlerle suç işliyordu. Polis de farklı yöntemlerle yakalıyordu. Şimdi ne oldu? Teknolojiyle birlikte suçlar da değişti. Polisin çalışma yöntemi de değişti. Yani teknoloji suçu da ilerletiyor, yakalama yöntemini de ilerletiyor. Hepsi birbiriyle böyle uç uca gider. Yani birinin terazinin gözü kaydı mı, diyelim ki polis o şeye ayak uyduramazsa, bugün bilişim suçlar diye büromuz var. Şubemiz var. Bundan 30 sene önce var mıydı? Yok. Bilgisayar yok. Telefonlar bu kadar dijital değildi. Yoktu böyle bir yöntem çalışmamız. Ama şimdi sen sosyal hesaptan yazıyorsun, seni takip ediyorlar. Birim oluştu bununla ilgili. Diyelim 50 yıl önce emekli olmuş polisi getir, hiçbir şey yapamaz. Ne yapsın? Onun yöntemi o zaman suçludan delile gitmekti. Getirip sana sert yaparak seni konuşturup delile gitmeye çalışacak. Çünkü o zaman oydu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi sen suç işledinse hiçbir şey yapmana gerek yok.
Bunu teknik çalışmalarla polis ortaya koyuyor. Sana suçlu olduğunu ortaya çıkarmaya çalışıyor.
Cinayet yöntemi genelde bize katilin profilini anlatır mı peki?
İşte daha önceki videomuzda bunu söyledik. Ne dedik? İşte seri katil olarak adlettiğimiz insan bıçak kullanan hep bıçak kullanmış. İşte silah kullanan hep silah kullanmış. Niye? İnsanın içinden geliyor. İçgüdüsüdür bu yani cinayet işi. Adam tutup da bunu bugün silah kullanmıyor. Canım sıkıldı bugün de bıçak sallayayım. Yok böyle bir şey. Ama olmaz mı? Olur. Niye? Mecbur kalırsın. Şimdi eylemi koyacaksın, kafaya koydun. Karşındaki kişi senden baskın çıktı. Senin plan yemedi. Ne olacak bu sefer? Artık önüne ne gelirse onu bir şekilde alt etmen lazım yaşaman için.
En çok yanlış yorumlanan veya işte çözülmesi zor olan cinayet yöntemleri hangileri?
Bu intihar işlerinde bunlara bir defa rastlıyoruz. Yani daha önceki konuştuğumuz gibi Güllü Hanım'ın konusuyla ilgili olan durumlar var. Bir, bıçakla intiharlarda da zorlanıyorsun. Yani intiharların çoğunda zorlanıyoruz. Şimdi evde 5 kişi var. Evde bir kavga gürültü oluyor. Şahıs ekmek bıçağını alıyor, çekiyor karnına doğru, göğsüne doğru. Bıçak ciğerlere bir girip çıkmış, ikinci defa giriyor, kalbe giriyor. Ve adam düşüyor. Şimdi evde tamamen ifade verenler diyor ki evde diyor işte hanımıyla tartıştı, bunu bir sinirle yaptı diyor. Evde sadece bir aile değil, farklı misafir aile de var. İddialar hep bu yönde. Ha, düşünüyorsun ya bıçak ciğerlere girip çıkıyor, sonra kalbe giriyor. Acaba olur mu? Şimdi adli tıpta hocalarla da biz bunu oturup konuşuyoruz. Genelde bu sıkıntılı konuları tek başımıza karar vermiyoruz. Oradaki hocaların da fikrini alıyoruz. Onlar da bazen kendi aralarında ikileme düşüyorlar. Ama işlerinde en tecrübeli olanın yorumu bizim için geçerli oluyor. Hocanın en son biri dedi ki kalbe bıçak girse dahi dedi bir 10 saniyelik kalp atışına devam eder dedi. Yani çok şizofrence bir hareketle o bıçağı sokup böyle kendine, zaten dedi o şizofrence hareketi olmasa dedi birinci bıçağı soktuktan sonra beden sıkar dedi, bıçağı çekip ikinciyi sokamaz dedi yani. Tamam, biz de bu yorumlar, hocaların bu raporları, İşte evdekilerin, işte herkesin beyanları savcı beyin de kanaatiyle intihar dedik. Yani bakın sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi evde adam tabancayla az önce dediğim gibi bir tane boş kovan, iki tane boş kovan. Ama adam intihar etmiş tabancayla. Şimdi barut gazından bu işe karar vermeye çalışıyorsun. Yara bitişik atış. Yara yanması lazım. Kafaya silahı dayadığında namlunun ucundan çıkan ateş burayı yakar, oyuk olur, simsiyah olur. Şimdi buna bakıyorsun. Ellerde, elbisenin kollarındaki barut artıklarına bakıyorsun. Bunlarla uyumlu olmasını sağlıyorsun. Görgü tanıkları varsa bunların da beyanlarını alıyorsun. Onun haricinde olay yerindeki silah elinden düştüğü için silah kurulu mu? Bir dahaki sonraki atışa hazır vaziyette mi? Bunları da görmen lazım. Bir de çok sıkıntı varsa sürüntüler, parmak izleri alarak bu ölen kişiye mi aitti mi değil mi ortaya koyarak karar vermeye çalışıyorsun.
Bir de birden fazla yöntemle işlenen cinayetler var. Bunlara işte atıyorum bıçakladı, işte ardından parçaladı, sonra belki yaktı gibi. Canice öldürmeye biz hangilerine koyuyoruz?
Ya şimdi ben caniliği şöyle söyleyeyim. Canlı vaziyette ev içerisinde yakılanlar. Yani canlı canlı insanı yakarak öldürüyorsun. Şimdi bunu adını şöyle söyleyeyim. Öldürürsün. Öldükten sonra ev içerisinde bırakırsın. Evi yakarsın. Ceset de onunla beraber yanar. Olay yerinde bir defa kendine ait bir delil bırakmamış olursun. Yakıyorsun. İki, yanan kişinin tüm bedeni yanmışsa işte bu şahsın neyle öldürüldüğünü ortaya yere koymada güçlük çekiyorsun. Ama bıçak ve silah kullanıldıysa, kemikler tam yanmadıysa bu sefer o kemiklerde bıçak bedene girdiği zaman kemiklere sürttüğü için o kemiklerde bıçağın izine rastlanıyor, yani normalde rastlanır. Buna rastlanırsa bıçakla öldürme deniliyor. Silahla kurşun eğer kemiklere denk geldiyse kemiğin kimi parçalanır, kimi kırılır. Buna benzer darbeler bulunursa buna da silahla öldürme diyebiliyor. Ancak boğarak öldürdünüzse işte tamamen Beden yandığı için belki orta yere koyamayabilirsin. Ama zehirleyerek öldürüp evi yaktınızsa onda zaten az da olsa kemik bir şey bulduğunda zehirlendiği orta yere çıkar. Bir de şunu söyleyeyim, bu konunun esas şeyi budur. Buna rastladığım için. Evde yangın çıkar. Yangın çıktığında kişiler evden dışarı çıkamadıysa, bakın yangından sonra biz eve girdiğimizde o kişiler yangından önce yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Bunun adına ilk önce mesela bir kısmı yandıysa cesedin, yaşayan kişiler karbon monoksit üfler. Ciğerlerde buna rastlarlar. Fakat bazıları tamamen yandığı için, ciğerlerde yandığı için bunu göremiyorlar. Fakat ben en çok şuna dikkat ederdim kendim. Yangın sırasında insanlar kaçmak için genelde banyo ya da tuvalete sığınır. Çünkü buraların duvarları hepsi kalebodur, fayans gibi olduğu için, tahta olmadığı için bir, ikincisi suyun da orada oluşundan dolayı ve kendilerini ıslayarak veya suyla içeriden müdahale etme ihtiyacı hissettiği için hep orada böyle birbirlerine sarılarak bulmuşuzdur. İşte bunlara cinayet olasılığı az olur. Fakat bir itfaiyeci hanımını çocuklarını öldürmüştü, evi yakmıştı. Onlar yatak odasında yatıyordu. Bakın hiç unutmayın şunu ki ölmüşler uyuyormuş. Kimse yatak odasında olmaz. Bunu unutmayın. Çünkü hafif bir yangın başladığında o duman seni boğma noktasına getirir. Yani ne kadar derin uykuda olursan ol, o seni uyandırır. Birinci derecede kapıdan, iki camdan, yani bir şekilde kendini kapıya atmaya çalışırsın. Eğer dışarıya atamıyorsan banyo ve tuvalette. Eğer biz onları banyo ya da tuvalette bulsaydık belki derdim yani, çünkü uyanmışlar ve kaçmak için bir çare aramışlar diye düşünürdüm. Ama yatak odasında işte anne yatıyor, çocuğu yanında dediler eyvah cinayet. Çünkü işte bu olayların, cesetlerin bulunuş yerleri olayın yapısını, neyini, ne olduğunu sana aşağı yukarı ortaya yere koyuyor. Ha yanılma olamaz mı? Olur.
Ama onu da sadece bir yönteme bakarak onun adına cinayettir değildir demiyoruz. Genel bütün olarak çalışıyoruz ve ondan sonra bunun adını cinayettir diyoruz.
Peki yakarak yok etme, yani yakma süsü verilen cinayetler gibi en sık rastladığınız, işte ben bu cinayeti bu şekilde kapatırım yöntemi başka ne var?
Vallahi ben şunu gördüm. 2004 yılından sonra artık delilden suçluya gidildiği için cesetleri yok etme var. Ondan önce şey daha yaygınıydı. Azmettiricili cinayetler. Adam işte mafya babası, işte adamın parası var. İşte telefonla falancaya git sık sana şu kadar para. Niye? Azmettiriciler ceza almıyordu. O silahla gidip eylemi gerçekleştiren kişi gelip teslim oluyordu. Gidip o cezayı yatıyordu. Ha, ona o verdiği güvenceye güvenip bu eylemini gerçekleştiriyordu. Fakat 2004'ten sonra o telefon açıp insanlara işte öldürten o kişiler de azmettirenler de ceza almaya başlayınca bu sefer işler hep gizli bir şekilde yürüdüğü için öldüren kişi bu cezayı yatmamak için ne yapıyor? Bir, öldürdükten sonra cesedi parçalar halinde efendim çöp konteynerine atmak veya farklı farklı yerlere atarak cesetten kurtulmaya çalışıyor. İki, götürüyor fırsatı varsa uygun bir yerde kimsenin bulamayacağı şekilde toprağa gömüyor. Üç, götürüyor işte bir vapurla veya bir küçük tekneyle denizin ortasında bir ağırlıkla beraber denizin dibine inmesini sağlıyor ve bu şekilde cesetlerden kurtulma var. İşte bu şekilde olayların ben arttığını düşünüyorum. Kayıplar Büro'nun arşivinde ne kadar kayıp var Türkiye genelinde, bunların irdelenip nüfus kağıtlarını değiştirmeyen insanlarımızın neden nüfus kağıdını değiştirmediği araştırılarak ortaya konması lazım. Şimdi biz yaklaşık 9-10 sene oldu nüfus kağıtları değiştiriyoruz. Hala geçen söylediler galiba 3,5-4 milyon kişi daha nüfus kağıdını değiştirmemiş. Biz 86 milyon nüfusumuzun 83'ü değiştirdiyse, işte 3-4 milyonu değiştirmediyse bunlar neden değiştirmedi? Çünkü ölenler hemen kayda girip nüfusta düşüldüğüne göre yurt dışındaysa 10 senede illaki bir gelmiştir, değiştirir diye düşünüyorum. Eğer çeşitli daha başka neden sebepler varsa bunlara bakılmalı. Bir ailede 40 kişi ise efendim 39'u kimliği değiştirdi, biri değiştirmediyse bunun kayıp müracaatı yoksa, bunun bir hastaneye gidişi yoksa, yurt dışına çıkışı yoksa, bir otele gitmediyse, resmi hiçbir yerde Bir işlem yapmadıysa bunun hesabı o aileden sorulmalı. İşte ensest ilişkiler, aile içi ilişkilerdeki öldürmeler, onun cezasını kimse yatmamak için az önce saydığım yöntemleri kullanıyorlar. Parçalıyorlar, gömüyorlar, denize atıyorlar. Sonra ne oluyor? Yok, bitti. Onun için bu tür olaylarda biz artık kayıplar sayımız arttığından dolayı cinayet sayımızın artıp artmadığını bilemiyoruz. Aslında onlar araştırılsa kaçı cinayet çıkacak, o zaman daha net anlayacağız.
Peki suya atılan cesetlerde ne kadar zaman sonra o ceset üzerinde inceleme yapmak o kadar zorlaşıyor?
Bakın sade su demeyelim, bütün cesetler belli bir süreden sonra artık çürümeler başlıyor. Biz hep 3 ya da 4 saat sonra cesetler öldürüldükten yani sonra ölü katılığı başlar. Ölü katılığı başlayınca cesedi artık şey yapamazsın. Kollarını, ayaklarını yani eğip bükemezsin. Ceset katılaşır. Yani bu saat olarak şöyle söyleyelim. Yeri, hava şartlarının sıcaklığı, soğukluğu, ormanlık alan, bunların çözülmesi başlar. 24 saat, 30 saatten sonra artık çürüme başlar. Çürümeler genelde işte nereden başlar? Bağırsak bölgelerinden başlar. Bağırsaklarda işte yemeklerden dolayı bakteriler, böcekler oluşur ve çürümeler başlar. Yani bu çürümeler başladıktan sonra ceset artık siyahlaşır. Peşine kurtlanmalar başlar. Kurtlar yemeye başlar. Kurtlar sinek olmaya başlar. Sinek olduktan sonra uçuşmalarla birlikte sinekler de onu yer. Herkes görevini tamamladıktan sonra iskelet haline gelir. Ev içerisinde rastlamıştım bir defa. Adam kendini asmış. Bir ya da 1,5 ay sonra başka ilde yaşayan kız kardeşi ulaşamıyor. Ulaşamayınca komşuları diyor ki biz de epeydir görmüyoruz. Ne durumda olduğunu bilmiyoruz dedi. Bu Fatih'te olmuştu. Dediler ki evde işte böyle bir ası var deyince biz de tabii aileyle görüştüğümüzde ben dedi kardeşimden bu kadar süre haber alamayınca komşuları vasıtasıyla eve girmişler. Evde işte girişte doğalgaz borusunda asılı vaziyette ceset orada duruyor. Ben eve girdiğimde şunu gördüm. Sinekler yerde ölmüş. Acaba dedim şey bitti mi?
Hep onu merak ediyorum, görmemiştim daha önce. Çünkü biz cesetlerde hani çürümeden sonra kurtlanma başlar. Kurtlar çok sayıda olur. Onu gördüm. Çekyatın içinde. Kurtlanmış. Her yer kurt. Ya diyorum bu ortamda sadece cesedin yapmış olduğu şey bakterilerden dolayı üreyen şeyler. Fakat daha sonra sinekler de ölmüş. Neyse fotoğraflar çekildi, her şeyi yaptık, bir şey ellemiyoruz. Elbise gayet düzgün duruyor. Dedik ki şeyi indirelim artık cesedi askıdan. Şimdi tuttuk, böyle 2 ya da 3 kişi tutalım da ceset zarar görmesin diye. Böyle dikkatli sıkı tutmaya çalışırken şöyle tuttum. Hani kalem böyle havaya kalkar, lüp, elimizde kaldı. Kemikleşmiş. Biz hani ağır bir şey bekliyoruz. Yani bir 50 kilo bir ağırlık bekliyoruz. Hemen ipi kestik, yere baktım. Elbisenin içinde iskelet. Yani az önce saydığım işte o evreler hep tamamlamış. Sinekler de artık aç kalmış. Hepsi ölmüş orada.
Ne kadar zaman sonra o evreye geçiyor peki?
Ya o zaman hava çok sıcak. Yaz dönemiydi. 1,5 ay gibi bir süre. Ama hava soğuk olursa bu daha da uzayabiliyor. İşte ben hep deriz işte cinayet ve bir ceset bulunduğu zaman bulunduğu yerin hava şartlarını. Ceset tahmini ediyorsun, bir haftalık ceset diyorsun. Bir haftalık hava raporlarına bakarak o bölgenin hava raporlarında yazman lazım ki otopside hocalar bu cesedin kaç günde bu hale geldiğini orta yere koymada yanılma şansları az olsun.
Peki çekimin başında da bahsetmiştik. Cinayet yöntemleri öldüren kişinin profilini ele veriyor diye. Boğma yönteminde nasıl bir karakter analizi yapabiliriz peki? Bir insan sürekli boğarak öldürüyorsa o kişinin karakterini nasıl yorumlayabiliriz?
Şimdi sürekli dediğin zaman bir seri katilden bahsetmek lazım.
Veya normal biri, tek tek ölüm.
Normal, bakın normal bir kişi elle boğuyorsa kesinlikle kavga ettiği kişidir. Çok sinirlidir. Niye? Kavga neticesinde ona hışmla sarılırsın ve onu boğazını sıkarsın. Bakın burada şuraya görüyor musun? Buraya bastığın zaman nefes borusu gitti mi bitti adam. Öldü.
Zaten boyunlar kırılmak, nefes borusunu kapatmak suretiyle asfiks deriz ona. Bazı intiharlar vardır. Kafaya poşet geçirirsin, havasız kalırsın ve bu şekilde ölmeye çalışırsın. Bu tür ölümler biraz az olur. Çünkü bırakıyorsun, bayılıyorsun, tekrar hava alıyorsun. Ama bu şekilde ölenler var. Fakat bu cinsel açıdan da haz aldığı için bunu sık sık yapanlar var.
O zaman daha çok anlık öfke cinayetlerinde mi boğma oluyor?
Anlık, evet, evet. Şimdi öfke cinayetlerinde buna rastlarsın bir. Öfke cinayetleri bıçakla olduysa darbeler çok olur. İki, işte bir adam 50 tane bıçak darbesiyle öldürülmüş. Ya bu adam alacak verecekle mi öldürüldü veya işte başka böyle sudan bahane şeylerle öldürüldü diyemeyiz. Bunu öldüren ya psikopat ya birinin kadınına, kızına, çocuğuna taciz etti. Buna benzer şeyler olunca darbeyi vuranlar hiç durmadan vururlar. Şimdi bıçağı vurduğun zaman bir iki darbeden sonra karşı taraftan sana doğru kan sıçrayacak. Kan sana doğru geldiğinde bir durursun. Ama durmuyorsan, o kan seni durdurmuyorsa sende öyle bir öfke var ki o darbelere devam ediyorsun. Bunu herkes yapamaz.
Sizin karşılaştığınız en tuhaf öldürme yöntemi hangisiydi şimdiye kadar?
Ben şimdi buna yöntem diyemem ama öldürme şekillerinde biz işte namus cinayetlerinde ki öldürmeleri ben çok vahşice görüyorum yani. Ha bunun vahşicesine genelde bıçakla işlenen cinayetler oluyor. Beden öyle bir bıçak darbeleri var ki adeta darbeleri sayamıyorsun. Yan yana işlemiş böyle kesik gibi olmuş. O kadar çok vurmuş. Doğramış adeta. Bunu şimdi azıcık araştırma yapıp soruşturduğun zaman aile içerisinde ensest ilişkiler, işte kardeş kardeşin hanımına ilişki, işte ne bileyim kardeşe karşı olan ilişkiler olarak böyle aile trajedisi gibi bir travma gibi pozisyonlarla karşı karşıya kaldığını görüyorsun yani.